Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> 4 gün önce öğrendiğim bir oyunu oynayacağım. Güzel bir... Bu ne ara bana çıktı be? Yani güzel oyun. Şöyle çark var. Ben böyle videoya kadar hepsini biriktirdim. <laughs> Tabi bu aşırı zor çıkıyor. Gidin bunları çevirin. Bu aşırı çok zor çıkıyor. Ben bunu çıkardım. Yanlışlıkla elim bastı, sattım. Yani sağ aşağıda görüyorsunuz. Oraya basınca satıyor ama elmas kazanıyorsunuz. Sonra yanlışlıkla gittim bunu da sattım. <laughs> Her şeyi sattım öyle. Benim telefonumdaki hesap daha iyi. Özü gibi. Ne? Bir mi? 7'ymiş. Ben de diyorum 5-6 tane vardı. Nasıl bir tane var? Hemen ne oluyor oğlum? Bir sakin olalım. <laughs> Ya. Kardeşim benim. Kaç mı? Durduracağım burada. Arkadaşlar başlattım da hava yanlışlıkla kapatıyordum. Ve bayağı biriktirdim. Hepsinin fullünü aldım. Yani hepsinin fullünü alacağım. Tamam. 4 tane evrim taşımış kaldı. Şimdi burada 7 tane vardı abi. Çok fazla. Hemen bir şu erkekleri alalım. Aşağıdan. <clears throat> Oyunun, yani videonun en sonunda göstereceğim oyunun ismini. Yani ne olur ne olmaz yani. Alayım, göstereyim. <clears throat> Ben bunu da sonra alırım. <clears throat> Evet oğlum, nereye girdin ya? Şöyle bir tane silah desenimiz oldu. Bayağı da bir kostüm oldu. Zaten şunları beleş almış gibi oldum. <laughs> Bilmiyorum. Valla bunların hepsini satsak Allah bilir 5000 elmas falan yapıyor. 9 elmasım var arkadaşlar. Ben birazcık video izleyip elma... He bu arada şöyle video izleyerek de elmas alabiliyorsunuz. Arkadaşlar 1200 elmas yükledim. Ya yüklemedim, aldım. Ya zaten bunlara gerek yok. Abi ben zaten bunu denemem bile. Bu arada bunu annem tek attı. Vallahi annem tek attı. Annemin şansı iyi ha. Tabi patır kütür her zaman kullanıyorum annemin şansını. <laughs> Gerçek Free Fire'da bu annemin telefonundaki hesapta bunu çıkardım. O yüzden hemen bunu açmaya devam et. Bunu açacağım. Ya arkadaşlar ben buna çok uyuz oluyorum. Durduk yere reklam geliyor.
Annemin telefonundaki hesapta, yani bu hesapta bunu çıkarttık. Ağacı neydi bunun adı? Ağaç kakan mıydı? Ağaç kakanı tek çıkarttık. Annem olsun ya. Böyle yeni aldığım kutuları tekte çıkartıyor. 9 hakkım kaldı. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Bekle. Şunu çevirmiş gibi yapalım da. Abi çok uzun ki. Gelin bir tane bunu açalım. Gelelim bunu açalım direkt. Böyle bir kere çıkardıydım. Son kutu çık artık. Lan çık artık. Satacağız abi, yapacak bir şey yok. Elmas lazım. Şu bak, şu AVM'yi satacağım diye korkuyorum. Bazen tıklamıyor. AVM'yi satıyorum. Abi şunu satmaktan çok korkuyorum. Hadi şunu satsam bir şey olmaz da. Bir de şunu. Bunu satsam bir şey olmaz da. Şu üçü çok değerli. Yavaş yavaş satacağım. Korkuyorum abi AVM'ye gidecek diye. Şunu da mı satsak ya? Böyle sevmediğim ve gereksiz olanları satayım ya. Zaten bir hesap daha var benim de. Benim telefonumda her şeyi çıkarmaya çalışıyorum. Bu annemin telefonunda da yani sevdiklerimi çıkaracağım. Burada da petler var. Burada AK'yi yükseltmek için şey var işte. Bu. Anladınız, parçası mı neyse artık. <clears throat> Hadi arkadaşım çıksana ya. Bu arada oyunun ismini gösterecektim. Onu unuttum. Hatta şimdi mi göstersem? Ya bu arada ben bir tane daha video çektirdim ya. Onu videoya atmayı unutmuşum. Onu kaydettim mi onu da bilmiyorum. Bak işte tıklamadı, AVM'yi satıyordum.
Evet, bunu çevirelim ya. Bu arada ben bunu tekte bunu çıkardım. Sonra bir daha bunu çıkardım yani. İki tane çevirdim, ikisine de bu çıktı. Kalıcı bir de. Şu eşya hemen. Oğlum ben bu iyiymiş ya. Kalıcı var mı? Yokmuş. Şuna bak. Neyse bak şöyle yapıyorum. Hop açıyorum ve çıkmıyor. <laughs> Çıkmıyor dedim. Neyse bu da bir şey. Bu da bir şey. Açıyorum çıkmıyor. Çıkmıyor diyorum. Kayıp. Hop. Hop elmas bitmiş. Of, şunu sat. Bir dakika. Of, kurutu çıktı. Ya. Sat abi. Ne yapayım, gereksiz sevmiyorum ki ben onu. Ah. Bu arada dün de kalıcı SKS çıktı. Bugün ağaç kakan çıktı Ronaldo. Kalıcı. Şu 10 dakika falan olsun, o zaman kapatayım. Sat. Abi çok elmas mı oldu? Ya bu elmaslar da çıkmaz artık yani. Ne diyeyim? Bir dakika. Şöyle hep kalıcı olanları tıklıyorum. Belki çıkar lan. Ya ne olur ne olmaz çıkar. Belki çıkar. Açtım ve çıkmıyor. Çıksan şaşırma zaten. Ya taktik mattik yok. Bam güm pat küt. Öyle miydi? Yani nasıldı? Bu son taktik artık. Ya dağılıyorum artık. Ne çıkarsa çıksın. Oğlum ne oluyor? Şu dakikaya bakayım derken sağa sola kaydırıyorum ekranı. Hemen hıp hızlı açalım da. Yapamaz. Oo, çıktı! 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 Oğlum çok iyi be, çıktı be. Bam güm açıyorum, bir tane de fazla açtım. Gerçi bu Spas ki ben Spas'ı çok sevmiyorum. <laughs> Ay çok...
<laughs> Ben ne diyeyim? Ne diyeyim ben? Ya abi, AVM'yi sattım ya. İşte abi dikkatli olacağım. Tıklamıyor işte bazen. Adi. 3000 elmasım oluyor. Hadi madem bunu da çevirelim de. Ya çıkmıyor. Bunda çok zor çıkıyor. Ya çıkarttım ben zaten spası. Şimdi mi veriyorum vere vere. Çok iyi. Bunu hemen bir şey alalım. O son kalan erkeği alalım da. Artık sihirli küp çıkmasın abi. Gerek yok. O ben ne yapayım kadın kıyafetini. Ha şunu aldık da. Yani satabilirim belki. Bak ya pet'te kalıyor ya M79'da kalıyor. 10 dakika olmuş. Bak gördün mü? Bu çok gıcık bir olay. Çok sinir oluyorum abi. Bu sonuncusunu da açalım. Abi ya ben bunu satsam mı ki? Neyse sonra satarım. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar, oyunun ismi bu. Görüşürüz.